Sevgili seyirciler, insan vücudunun nasıl muhteşem bir mekanizması olduğunu hepimiz kendi çapımızda biliriz. Az çok biyoloji bilenden işin en ayrıntılı sahasındaki uzmana kadar hep aynı ifade belirtir neticeyi. İnsan eşsiz bir sanat eseridir. İnsanı var eden eşsiz kudret, onun için aklın sırrın eremeyeceği savunma sistemleri koymuştur. Bir yerde beliren mikrobik saldırıya bütün vücudun mekanizmaları müdafaya çekilirler. Her ünite problemin acısını da endişesini de darbeye maruz kalan uzuv kadar yaşarlar. Artık o an, her şeyin elindekini o bölgeye teksif ettiği andır. Tam bir yoğunlaşma halidir. Sevgili seyirciler, varlık hak ve adalet üzerinde sağlıklı olarak yürür. Her zulüm ve hak çiğnenmesi semaya açılan engelsiz bir el gibidir. Ne perde olur ne de duymama. Mazlum duası perdesiz ve doğrudan ihkak-ı hak yapan Allah'adır. Artık cevapsa bu duaya mutlaka gelecektir. Şimdi seyredeceğimiz hikayeyi bizlere Çankırı'dan Rabia Ulusoy göndermiş. Yaşanmış bir olay ve ibretlik bir hadise. Hep birlikte seyrediyoruz.
Arkadaşım eş, arkadaşım eşek, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım eşek, arkadaşım eşek. Canım Zarifem, seni öyle çok seviyorum ki. Sen eşeklerin en akıllısısın. Dede, ben hep burada kalsam olur mu? Kışın da senden kalayım. Zarife'den ayrılmayı hiç istemiyorum.
Hiç olur mu kızım? Okulun var senin. Okul bırakılır mı?
Olsun, buradaki okula giderim ben de.
Annem baban, özlemeyecek misin onları?
Özlerim değil mi?
Daha bir sürü vaktimiz var kızım. Olmadı gelecek yaz yine gelirsin. Zarife de yolunu bekler senin. He? Hadi bakalım. Ben koyunları toplayayım. Yavaş yavaş gidelim. Hava kararmadan varalım köyümüze.
Gel Zarifem. Hadi gel canım.
Nereye kayboldu bu oğlan gene? Nereye gittiğini sana söyledi mi hanım?
Yok, görmedim hiç.
Bak! Gene o kıza gitti bu oğlan.
Bey, gözünü seveyim, gitme şu çocuğun üstüne.
Bu ne öksürük böyle Elmas? Bir doktora götürelim seni. Kaç zamandır geçmedi gitti.
Yok bir şey yok. Öyle ara sıra tutuyor işte.
Hadi gel Zarifem. Hadi.
Selamün aleyküm satılmış ağa.
Aleyküm selam Durmuş. Benim koyunlara iyi bakıyorsun değil mi?
Gücüm yettiğince bakmaya çalışıyorum ağam.
Kızım, çek şu hayvanı şu tarafa. Bahçeye girmesin. Hadi kızım, hadi, hadi.
Hadi kızım.
Tamam amca. Gel Zarife. Gel, bizim değil onlar.
Bu aralar sıkıştım biraz ağam.
Onlar yenmez hadi.
Torunum da yanımda. E ihtiyacımız oluyor. Hiç olmazsa biraz para verebilsen.
Şimdi veremem. Sonra konuşuruz. Hadi güle güle. Güle güle hadi. Hadi sonra konuşuruz hadi.
Hadi yavrum, hadi gidelim.
Hadi.
Hadi, hadi.
Hadi çek.
Hadi canım.
Hadi.
Hadi yavrum.
Şşt, şşt, gel, gel. Gel.
Ne yapıyorsun sen burada? Bir gören olacak şimdi.
Ne yapayım? Çok göreceğim geldi.
Tamam hadi gördün, git şimdi.
Dur. Bir sevdiğini söyle öyle gideyim. Yoksa bir adım atmam ona göre.
Tamam anne, geldim şimdi. Ya başım belaya mı sokacaksın sen benim?
Sabah bir kayboldu hala yok. Aklı bir karış havada tabii. Biliyorum ben. Mutlaka o kızın yanına gitti gene.
Bey, sen de müsaade et şu oğlana. Sevmişler birbirlerini. Ne diye engel olursun?
Olacağım tabii. Benim de bu köyde bir adım bir sanım var. Satılmış ağanın oğlu, bostancının kızıyla evlenmiş dedirtmem.
Onlar da insan değil mi? Ha ağa olmuş ha bostancı, ne fark eder?
Olmaz. Ölse mezara da girse izin vermem bu işe. Bu böyle biline.
Zaten bir öldürmediğin kaldı baba.
Yılmaz, sen ağaoğlusun, benim oğlumsun. Ağaoğlu yerini bilmeli önce.
Ben yerimi biliyorum baba. Şengül'ün yeri de benim yanım.
Onun yeri bostanın çukur deresi. Davul bile dengi dengine oğlum. Boşuna heveslenme. Ben hayattayken böyle bir şeye izin vermem. Anlaşıldı mı? Bak oğlum, ben senin iyiliğini düşünüyorum. Geri dönülmez hatalar yapma.
Hep benim iyiliğimi düşünüyorsun zaten. Ama beni düşündüğün hiç yok.
Yaramaz çocuk.
Hadi kızım, Zarife'yi ahırdan çıkar da gidelim.
Tamam dede.
Heh.
Zarife! Zarife neredesin? Zarife!
Zarife! Zarife! Dede, Zarife yok ahırda.
Allah Allah. Nereye gitti bu yaramaz yine? Evin arkasına bak bakayım. Oralarda mı acaba?
Hemen bakıyorum.
Vay arsız hayvan vay! Çekil! Bahçeyi mahvettin! Çekil! Allah seni kahretsin! Mendebur hayvan! Yürü! Yürü! Gel! Çüş! Hadi! Çüş! Çüş! Mendebur hayvan seni! Çüş! Allah'ın cezası seni! Yürü! Yürü! Allah'ın cezası! Yürü! Yürü! Mendebur hayvan! Yürü! Çüş! Çüş! Seni Allah'ın cezası seni!
Bulamadım, hiçbir yerde yok.
Tüh.
Bahçeye girmek yok benim bahçeye! Yürü!
İşte orada.
Yürü geberteceğim seni! Yürü!
Satılmış ağa.
Vurma satılmış amca,
Satılmış ağa, satılmış ağa.
Ne satılmış ağası?
lütfen vurma. Gel Zarife gel.
Sahip çık şu hayvanına!
Acıdım bir yerin.
Sabah sabah bahçeye girmiş, birbirine katmış her şeyi atır utur yemiş.
Kusura bakma satılmış ağa. E biz de onu arıyoruz sabahtan beri.
Siz belanızı arıyorsunuz. Zaten sinirim tepemde.
Satılmış ağa. Hani dün konuştuyduk ya şu para işini.
Ne parası be?
Canım benim.
Hala utanmadan param istiyorsun. Eşeğini yediklerine say onu. Tövbe tövbe. Eşeği bahçeye sokmuş, bütün her şeyi yemiş, bir de utanmadan para istiyor.
Canım benim. Niye böyle yapıyor ki satılmış amca? Ne olmuş biraz yediyse? Hiç dövülür mü? Hem suç onun değil ki bizim. Canım benim, hiç üzülme sen. Bakma satılmış amcanın söylediklerine.
Niye astın suratını böyle? Somurtmaya mı geldin buraya?
Beni istemeye gelecekler Yılmaz.
Kim gelecekmiş?
Demirci Adiller. Bak artık ne olacaksa olsun Yılmaz. Ben babama karşı duramıyorum artık. Bu sefer verecek beni. Elini çabuk tut. Bir an önce istemeye gelin beni.
Laftan anlamıyor ki babam. Ne yapayım?
Peki o laftan anlamıyorsa biz de zorlasak biraz.
Nasıl olacak o iş?
Şengül kızım, annen baban ne der evladım?
Bilmem ki Elmas teyze.
Elmas!
Başka bir şekilde halletseydik evladım.
Elmas sen misin?
Ne bileyim Elmas teyze.
Nereye gitti bu kadın yahu?
Kaldık biz de.
Doğru yavrum, sen de haklısın. Allah hakkınızda hayırlısını versin çocuğum.
İnşallah Elmas teyze.
İnşallah yavrum, inşallah. Allah büyüktür kızım. Bir yolunu buluruz.
Ne bu rezalet? Ne iş var bu kızın burada?
Kurban olayım bey, sinirine hakim ol.
Sen otur yerine bakayım. Çık bakayım. Hadi, hadi çık diyorum sana.
Şey...
Sen, sen ne yaptın?
Şengül'ü kaçırdım baba. Evleneceğiz biz.
Sen delirdin mi? Ne kaçırması, ne evlenmesi?
İzniniz olursa gelininiz olacağım baba.
Baban kendi evinde kızım. Yanlış gelmişsin sen. Hadi, hadi çık. Çabuk, çabuk al çantanı evine git. Akşam akşam rezalet çıkmasın.
Bey, bundan sonra geri dönmeyelim. İzin ver de yapalım nikahlarını, olsun bitsin.
Sen kabahatinle otur yerine, seninle sonra konuşacağız. Benden habersiz işler çeviriyor. Şuna bak. Hadi, hadi kızım. Sen de evine git.
Hiçbir yere gitmeyecek baba. Bundan sonra benim yanımda olacak.
Satılmış ağanın oğlu kız kaçıracak ve evlenecek. Ben de buna müsaade edeceğim ha. Hadi, hadi sen de defol evine. Hadi! Yoksa bütün köye rezil ederim seni.
Şengül! Şengül!
Yılmaz! Yılmaz dur!
Şengül!
Yılmaz!
E,
Yılmaz!
Allah aşkına yapma.
Şengül! Şengül dur diyorum.
Yılmaz! Nereye gidiyorsun?
Yapma bey.
Rezil rüsva ettin beni. Hangi akılla yaptın bunu? Beni rezil ettin el aleme. Hiç mi düşünmedin el aleme rezil olacağımızı?
Düşünmedim. El alemin dediğinden bana ne? Seviyorum onu, anladın mı? Seviyorum.
Hadi geç içeri. Geç! Sen de ne yapıyorsun burada? Öksürüp durma. Geç içeri. Geç! Hadi! Ne yapmaya çalışıyorsun sen ha? Ben senin için neler düşünüyorum. Bir de senin yaptığına bak. Benim sözümü dinleyeceksin. Tamam mı? Unutma Yılmaz. Benim sözümü dinleyeceksin. Sen ağaoğlusun Yılmaz. Ağaoğlusun. Unutma bunu. Herkes dengi dengine. Bunu unutma. Herkes dengi dengine.
Zarife! Zarife neredesin?
Zarife! Zarife! Zarife!
Sabaha kadar bir damla uyku girmedi gözüme. Sümüklü Yılmaz adam olmuş da kız kaçırıyor. Bak bak bak. Bir şey yap be hanım. Ballı zencefil süt iç. Yakı yak. İçin sökülüyor vallahi.
Geçecek inşallah, geçecek.
Yılmaz. Yılmaz dur. Konuşacağız.
Konuşacak bir şey yok.
Bal gibi de var. Yanlış yanlış işler yapacağına baba sözü dinle. Gel buraya.
Artık bildiğim gibi hareket edeceğim. Siz de bunu göreceksiniz.
Yılmaz!
Satılmış, sakin ol.
Yılmaz! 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 Gel buraya diyorum. Yahu yine mi sen ya? Ya yine mi sen ya? Ne işin var senin burada? Hayvan! Seni hayvan! Seni geberteceğim! Seni geberteceğim! Sahibin yok mu lan? Sahibin yok mu senin? Geberteceğim seni! Geberteceğim! Ne istiyorsun bizim bahçeden ha? Ne istiyorsun? Geberteceğim seni! Geberteceğim!
Hadi dede çabuk ol. Ya bir şey yapar.
Geberteceğim! Al sana!
Hadi dede hadi çabuk ol.
Tamam kızım.
Geber!
Zarife.
Hadi dede.
Geber!
Koşuyorum. Ağam, satılmış ağam, ne yaptın?
Zarife!
Ağam, bu hayvan benim elim ayağımdı.
Zarife!
Çekilin şu ayağımın altından!
Dede, dedeciğim iyi
Ee, iyiyim kızım ben,
Alın şu
misin?
iyiyim.
leşinizi! Götürün buradan!
İyiyim kızım. O benim can yoldaşımdı, elim ayağımdı.
Zarife, Zarife! Niye yaptın bunu amca, niye?
Zarlamayın kapımın önünde! Alın götürün şu leşi buradan hadi!
Zarife!
Bu yaptığın yanına kalmaz inşallah. Dilerim Allah'tan. Bu hayvana ettiklerin evindekilerden çıkar inşallah. Acılarıyla yanar, kahrolursun inşallah.
Konuşma çoban parçası seni! Defol! Defolun buradan! Hadi! Defolun gidin! Leşinizi de götürün!
Zarife!
Ah Zarifem, ah.
Zarife! O benim arkadaşımdı dede. Hayvanların en akıllısıydı. Ben ne yapacağım şimdi buralarda onsuz? Ya sen? Senin de her işini görmüyor muydu?
Öyle kızım, öyle.
Satılmış Ağa Zarife'yi niye öldürdü ki dede? Ben onun yediklerini tekrar ekerdim, büyütürdüm gidene kadar.
Ah kızım, bazı insanlar ne vicdan bilir ne hak tanır. O hayvancağız kadar bile masum olamazlar. Büyüyünce daha iyi anlarsın. Hadi sil gözünün yaşını. Hadi sil.
Kendi derdim yetmiyor sanki. Bir de eşekle uğraşıyoruz. Çobana kıran mı girdi? Başka çoban bulurum. Elmas. Elmas. İyi misin? Elmas. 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 Bu, bu, bu demiştim ben sana be hanım. Gidelim demiştim bir doktora. Hay Allah.
Gideriz satılmış gideriz. Yardım et de bir çeşmeye gidelim.
Hadi gel. Hadi gel. Hadi.
Hayırdır Yılmaz? Ne bu arpacık kumrusu gibi düşünmeler böyle?
Boş ver.
Sen bilirsin. Oo! Hadi hayırlısı olsun Adil emmi. Allah tamamını erdirsin.
Sağ olasın. Çok şükür. Torun torbaya da karışacağız inşallah.
İnşallah. Vallahi duyunca çok sevindim. Şengül iyi kız, temiz kız.
Sonu iyi olsun da.
Amin, amin. İnşallah iyi olur Adil emmi. Tamam tamam ben hallederim, bırak.
Nasılsın Yılmaz?
İyi. Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Sağ ol. Nesi var Yılmaz'ın?
Bilmem. Var bir sıkıntısı ama...
Olamaz böyle bir şey ya. Nasıl olur? Şengül. Şengül dur biraz. Şengül. Şengül. Doğru mu duyduklarım?
Bundan sonra görüşmeyelim Yılmaz. Ne yapalım? Nasip böyleymiş. İstenilmediğim yere gelin gitmem ben. Babanla aram bozulmasın.
Şengül.
Yılmaz.
Bayram yapın artık baba. Muradına erdin sonunda. Şengül evleniyor.
Öyle mi? Söylemiştim be oğlum sana. O kızdan hayır gelmez demiştim.
Dokunma bana.
Yapma evladım, yapma böyle. Biz baba oğul değil miyiz?
Sakın. Sakın ama bana oğlum deme bir daha. Mutluluğumu ayakları altına aldın. Beni hayattan soğuttun.
Yılmaz!
Yok artık. Senin gibi babam yok artık benim. Yok!
Yılmaz! Evladım! Hanım, iyi misin?
Nasıl dayanacağım ben buna? Nasıl?
Selamın aleyküm Durmuş.
Ve aleykümselam.
Yüklenmiş böyle, nereden geliyorsun?
Biraz undu şeker de aldım.
Durmuş, böyle durumlarda çekinme bak. Bizim beygir kapının önünde duruyor.
Sağ olasın Adil. Eksik olma. İdare ediyoruz şimdilik.
Peki o zaman. Hadi selametle.
Dün yine seni andım. Gözlerim doldu. O eski günlerimiz bir anı oldu. Ayrılık geldi başa. Katlanmak gerek. Seni çok özledim arkadaşım eşek.
Ah yavrum, ağlama, ağlama bir tanem.
Dede, Zarife'yi çok özledim ben.
Ah satılmış ha, ah. Şuncağızı üzmekle ne geçti eline ha? Hadi.
Tahliller maalesef iyi şeyler göstermiyor.
Nesi var? İnce hastalık filan değildir inşallah.
Daha da kötü. Karınız akciğer kanseri.
Ne? Kanser mi?
Oldukça da ilerlemiş. Bu safhadan sonra ne yaparız bilemiyorum.
Ölecek miyim doktor bey?
Yo yo. Fakat yıllarca sürebilir bu durum. Kaldırabilir misiniz?
Ne gerekiyorsa yaparız.
Peki. Bugün hastaneye yatırmamız lazım. İsterseniz hazırlığınızı yapın da eşinizi hemen yatıralım.
Allah'ım nasıl unuturum ben onu? Nasıl yaşarım ben onsuz? Nasıl dayanırım? Şengül.
Dediklerimi iyice anladın değil mi?
Merak etme ağam. Bir alıcı olursa hayvanlara haber ederim ben.
Sağ ol.
Şey... Elmas yengenin durumu çok mu kötü ağam?
Kanser. Yılmaz! Oğlum! Yılmaz! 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 Oğlum! Yılmaz ne yaptın sen evladım? Ne yaptın? Allah'ım ne yaptın? Ne yaptın oğlum? Yılmaz evladım, ne yaptın, kendine gel.
Zırlamayın kapımın önünde. Alın götürün şu leşi buradan hadi.
Bu yaptığın yanına kalmaz inşallah. Satılmış ağa. Dilerim Allah'tan bu hayvana ettiklerin evindekilerden çıkar inşallah. Acılarıyla yanar, kahrolursun inşallah.
Konuşma çoban parçası seni. Defol, defol buradan. Çıkın gidin. Gidin evimin önünden. Nesi var? İnce hastalık filan değildir inşallah.
Daha da kötü. Karınız akciğer kanseri.
Ne yaptın oğlum sen? Ne yaptın? Oğlum.
Sevgili seyirciler, kemerli köprülerin kilit taşı diye tabir edilen yapı malzemesi vardır. Kemerin onca dizili taşları arasında herhangi bir taş gibidir. Fakat bulunduğu konum itibariyle bütün yapı taşlarıyla adeta tek tek bağlantılıdır. Hasar görmesinde veya herhangi bir darbeye maruz kalmasında bütün yapı çöker. Hak ve hukuk bu insan hayatında gerek şahsi gerek toplum hayatında kilit taşı gibidir. Zaten dünden bugüne bütün semavi beyanlarda bu gerçeği haykırmış durmuşlardır. Tarihte bu hakikatin olumlu ve olumsuz örnekleriyle dolu değil midir?